Genel yetenek 17. soru. 4 üssü 6 bölü 2 üssü 8 işleminin sonucu kaçtır? A şıkkı 16, B şıkkı 12, C şıkkı 10, D şıkkı 8, E şıkkı 4. Sorunun çözümü. 4 eşittir 2 üssü 2'ye. Yani 4 üssü 6 eşittir parantez içinde 2 üssü 2 üssü 6'ya. Bu durumda 4 üssü 6'nın 2 üssü 12 olduğunu görüyoruz. İşlemi tekrardan yazdığımızda 2 üssü 12 bölü 2 üssü 8, bu da eşittir 2 üssü 4'e. 2 üssü 4 eşittir 16. Cevap A şıkkı.